Şu anda bütün ekibimizle beraber bir toplu taşımada nasıl oturması gerektiğini Cumhurbaşkanlığı genelgesine göre göstermiş bulunuyoruz. Mutlaka yan yana oturmaları mutlaka kaldırıyoruz. Otururken koltuklara tek oturuyoruz ve mutlaka çapraz şekilde oturmaya dikkat ediyoruz. Koronavirüs kapsamında yolcu otobüslerindeki kapasitenin %50 azaltılması gerekiyor. Bu anlamda hem biz hem ulaşımdaki ekiplerimiz hem zabıta ekiplerimiz ve bütün belediye personelleri toplu taşımalarda bu kapasiteye uyulup uyulmadığını devamlı denetliyorlar. Bu kapsamda yapılması gereken şey yolcuların her koltuğa tek olarak oturması. Yani yan yana oturmayacağız. Birinci kural bu. Ayrıca arka arkaya da oturmayacağız. Çaprazlama oturulması gerekiyor. Buna eğer azami gayret gösterirsek hem kendi hayatımızda zorunlu hallerde hem kendi hayatımızı tamamen sınırlandırmamış oluruz. Hem de eğer bizde herhangi bir mikrop varsa bunu da etrafa bulaştırmamış oluruz. Bu aynı zamanda bir kul hakkı. Bu anlamda buna da riayet edersek çok iyi olur.